Fransızlar Antep'i kuşatmaya başladığında henüz on iki yaşında bir çocuk olan Fedai Mehmet, annesini kaybetmiştir küçük yaşlarda, öksüzdür. İşgalin başladığı günlerde babasını da kaybeder. Artık hem yetim hem öksüz bir çocuk olarak kimsesiz kalır. Sığınacak bir yeri olmadığı için işgal altındaki memleketini savunmak için gönüllü olarak çeteye yazılır. Antep Harbi kumandanlarından Kilisli Arslan Bey'in yanına verilen Fedai Mehmet'e bir de filinta tüfek verilir. Arslan Bey, Mehmet'i postacı olarak görevlendirir. Kendi deyimiyle siperler arasında, komutanlar arasında haberleşmeyi sağlarken cıva gibi akar, mekik gibi kayar. Kuşatma uzun bir süredir devam ettiği için şehrin dışarı ile haberleşmesi kesilir. Komutanlar şehrin işgal durumunu dışarıdaki kuvvetlere bildirmek ve onlardan yardım istemek için Fedai Mehmet'le yakın arkadaşı İsmail'i seçerler. Merkez kumandanı Arslan Bey yanına bu iki genci alıp Kürkçü Hanı'na gelir. O sırada Kürkçü Hanı'nda heyeti merkeziye toplantı halindedir. Toplantıda Samköy'ünde konuşluğu bulunan kuvvetlerin komutanı Selahattin Adil Bey'e içinde bulundukları durumu anlatan bir mektup yazılır. Kumandanlardan Özdemir Bey iki çocuğu yanına alıp, "Yavrularım, bu mektubu Samköy'ünde bulunan kuvvetlerin komutanı Selahattin Adil Bey'e teslim edecek ve cevabı getireceksiniz. Olur da bir tehlikeyle karşılaşır yahut düşmana esir düşerseniz evvela bu mektubu imha etmelisiniz" der. Çete kıyafetlerini ve üzerlerindeki fişeklikleri çıkartan iki genç dilenci kılığına bürünür ve oradakilere "Dua edin, şehit olursak da hakkınızı helal ediniz" der ve üst baş perişan bir şekilde yola çıkarlar. Yolda bir sağa bir sola koşarak ilerlemeye çalışan iki genç düşmanın makineli tüfek ateşi altında bir bağa sığınır ve etrafı gözetlemeye başlar. Ortalık biraz sakinleşince düşmanın kendilerini göremeyeceğini düşünen iki genç yeniden Dülük istikametine doğru yola çıkar. Ancak çok geçmeden on on beş kişilik bir Fransız müfrezesinin dikkatini çekerler. Yakalanacağını anlayan gençler komutanlarının tavsiyesiyle mektubu orada toprağa gömer ve maalesef teslim olurlar. Fransızlar Ermeni bir tercüman aracılığıyla gençlere "Kimsiniz, burada ne arıyorsunuz?" diye sorarlar. Gençler de fakir kimsesiz iki çocuk olduklarını ve şehirde ekmek bulamadıkları için köylere çobanlık yapmaya gittiklerini söylerler.
Tercüman bu kez Aslan'ın yanındaki küçük Mehmet'i tanır mısın diye sorar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar gençlerin ağzından bir kelime dahi alamazlar. Onların ellerini bağlayıp kolejde bulunan Fransızların ana karargahına götürürler. Karargahtaki sorgularda da gençlerden bilgi alamayan Fransızlar bu iki gence artık serbest olduklarını ve gidebileceklerini söylerler. Gençler kolejin büyük kapısından çıkarlarken Ermeni tercümanın silah sesi duyulur. Maraş yoluna doğru koşmaya başlayan gençlere arkadan ateş açılır. İsmail kafasından, Mehmet ise bacağından yaralanır. Yaralı iki genci Fransızlar bugün Amerikan Hastanesi olarak bilinen yere getirirler. İsmail'in yarası ağırdır. Pansuman dahi yapılmaz. Orada öylece ölüme terk edilir. Mehmet arkadaşına su vermek ister. Ancak İsmail su içmek bir yana kolunu dahi kaldıramaz ve oracıkta inleyerek son nefesini verir. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Mehmet'in yaralı bacağı iyice kötüler ve sol ayağı dizinden itibaren kesilir. Kesilen ayağını bir kavanozda gören Mehmet, keşke ben de İsmail gibi şehit olsaydım der. Amerikan hastanesinde üç ay yatan Mehmet'in bacağının kesildiğini duyan Antepliler, deyim yerindeyse kıyameti koparırlar. Harp devam ederken Antepliler Mehmet'in yerine üç Fransız esiri verip onu kurtarırlar. Bunun üzerine Mehmet, Fransızların beni Antep'e teslim ettikleri gün Anteplilerin bana karşı göstermiş oldukları şefkati, hürmeti ve yapılan merasimi asla unutamam der. Kumandanı Aslan Bey'le karşılaşınca da, kumandanım iki kişi gittik ama ben tek dönebildim demiştir. Fedai Mehmet ömrünü tek bacağı ve inanılmaz hikayesiyle düşmana teslim etmediği Gaziantep'te tamamlar.